Merhaba sevgili dostlar. Ee, ben Yannis Vasilis Yaylalı. Ee, önümüzde on dört Mayıs'ta e, genel seçimler var. E, genel seçimlere e, depremin e, gölgesinde e, gidiyoruz maalesef. E, on binlerce e, kaybımız var. E, bu anlamıyla bir kere daha yaşamlarını kaybedenlere e, buradan e, rahmet diliyorum. E, ailelerine sabır diliyorum. Kürt halkının ve e, halkların e, bir kere daha başı sağ olsun diyorum. E, biliyorsunuz e, deprem e, gerçekten soykırım gibi yaşandı. E, bu iktidarın para hırsı, rant hırsı, e, iktidar hırsı yüzünden. E, aslına bakarsanız hükümetin şu anki saray e, hükümetinin ve ortaklarının e, her şeye bakış açısı e, böyle, e, doğaya böyle, e, halklara, inançlara bakış açısı böyle. Biliyorsunuz e, Ayasofya'yı e, işte Ortodoksların Kabe'si sayılan Ayasofya'yı davul zurnayla e, şeye çevirdiler, camiye çevirdiler. Bir de bununla hem övünerek hem de muhalefeti tekrar kiliseye mi çevireceksiniz Ayasofya'yı diyerek, tehdit ederek. E, aynı zamanda biliyorsunuz Kürt halkına çok uzun süredir e, savaş politikaları, soykırım politikaları sürdürülüyor. E, bu anlamıyla e, doksanlarda e, ben bu savaşın da bir parçasıydım. E, Kürt halkına e, yürütülen soykırım e, savaşının bir parçasıydım. E, bir mavi e, bereli komando olarak e, Şırnak'ta e, askerdim. Yani bugünün, bugün Kürtlere e, ne yapılıyorsa e, işte doksanlı yıllarda benzer şeyler yapıldı. Ve o dönemin hükümeti neden e, Kürt halkına savaş e, savaşı e, yürütüyorsa o dönemde, bu dönemde de aynı şekilde yürütüyor. E, biliyorsunuz e, o dönemde e, hem hükümetler hem bakanlar hem onların etra- etrafındaki çeteler, e, mafyalar e, aslında doksanlı yıllarda e, çok büyük vurgunlar, e, hırsızlıklar, e, yolsuzluklar e, yaptılar. E, ve en kolay yol her zaman olduğu gibi e, işte e, bunları saklamanın, hırsızlığı, çetenin, e, kurumlaşmaları, kurumları çeteleştirmenin, e, paramiliter güçlerin e, ve benzer şeylerin saklanmasının Türkiye'de en kolay yolu e, Kürtlere savaş başlatmaktır. Çünkü Kürtlere e, yüz yıldır e, soykırım e, niteliği taşıyan e, işte bir savaş yürütülüyor.
E, doksanlarda aslında bunu bunları yürütenleri Kürt halkına e, işte bu para, ka-, e, kar, e, hırs, e, rant, e, işte ve çetelik, çetecilik yüzünden Kürt halkına e, yürütülen bu soykırım politikalarını aslında A K P hükümeti birinci ve ikinci döneminde e, eleştirmişti. E, Kürt halkına yürütülen e, o soykırım politikalarını dile getirmişlerdi. Ta ki e, bu şeylerle doksanlardaki hükümetle, doksanlarda devleti eline, elinde tutan güçle, gücün ne, nasıl e, rant, hırsızlık ve para uğruna e, bu işleri yapmışlarsa e, A K P hükümetleri de e, işte e, tam da bu anlamıyla aynı şekilde, yani birinci ve ikinci dönemde işte doksanlı yıllara eleştirse de e, ama üçüncü dönemde artık saklanamaz e, hırsızlıkları, çetelikleri, e, devletin çeteleştirilmesi, tarikatlara peşkeş çekilmesi kurumların e, ve ülkenin hazinesini soyma, e, işte ülkeyi soyma e, ve işte uluslararası petrol kaçakçılığından, kaçakçılığından tutun da narkotiğe kadar birçok şeye e, bulaşma suçlarının üstünü kapatmak için e, yine doksanların aktörleriyle ortaklaşarak, e, doksanların aktörleriyle ortaklaşarak Kürt halkına karşı çok büyük bir e, soykırım savaşına giriştiler. İşte e, Sur'dan, Nusaybin'de, Şırnak'ta, Cizre'den biliyoruz. E, Rojava'da nasıl uluslararası çeteleri destekleyerek, e, silahlandırarak, e, işte para desteği vererek e, orada Kürt halkına karşı nasıl soykırım politikalarını izlediklerini biliyoruz. Aslında arkadaşlar doksanlarda nasıl ki devletin bekası, ülkenin bekası için bu savaş verilmemiş ve sadece o dönemde devleti, hükümeti ele geçiren güçlerin e, kendi iktidarlarını pekiştirmek için e, Kürtlere karşı bu soykırım savaşı, çünkü e, Türkiye kesimi yüz küsür senedir e, bir toplumsal mühendisliğe maruz kaldı. Irkçılık, faşizm ve e, işte bu anlamda şovenist e, bir ideolojik anlamda e, toplumsal mühendisliğe maruz kaldı. Bundan dolayı e, bir şeyi saklamak istiyorsanız en kolay yol bizim gibi ülkelerde e, işte reddettiğiniz, ötekileştirdiğiniz, yok saydığınız bir halka karşı, inanca karşı e, topyekün savaş başlatmaktır. Eğer böyle bir şey yaparsanız kimse sizin ne hırsızlığınızı, ne devleti çeteleştirdiğinizi, ne vurgunlar yaptığınızı, ne katliamlar yaptığınızı sormaz. Bugün de benzer şekilde aynı şeyler devam ediyor. Ülke talan edilmiş durumda, doğa e, büyük bir yıkımla karşı karşıya. Zaten bu depremde bu yüzden bu kadar yıkıcı oldu. İşte Kürt halkına Kürt halkına karşı e, dünyanın bütün yerinden çeteler, e, Kürt halkına karşı e, kullanılan çeteler örgütlendi ve bugün o çeteler sadece Kürt halkını tehdit etmiyor. Aynı zamanda <coughs> Türkiye demokrasisini, Türkiye'yi Batı'yı da tehdit eder duruma geldi.
Eğer e, arkadaşlar, yani bizim önümüzdeki e, seçimde, bizim önümüzdeki on dört Mayıs seçimde biz şunu şunu e, aslında e, şey yapacağız, e, seçeceğiz. Ya e, işte devletin çeteleşmesine, kurumların yağmalanmasına, doğanın katledilmesine, insanlarımızın işte böyle soykırım gibi yaşanan depremlerde e, yok edilmesine, işte Kürt halkına karşı soykırım politikalarına, işte rantçı, silahçı, militarist, e, ondan sonra şovenist e, ve e, bu anlamıyla tamamen e, Selefi, Vahabi e, bir e, işte anlayışı, e, sapkın bir anlayışı Türkiye rejimine hakim kılmak isteyenlere ya evet diyeceğiz ya da arkadaşlar e, işte e, bu hırsızları, e, bu katilleri, doğa katillerini, yaşamın katillerini, insan katillerini, e, ülkeyi talan edenlere, edenleri, e, edenlere e, dur demek için e, oylamaya gideceğiz. Bu iki seçimden, iki seçimden biri sizi ya e, işte daha güzel bir e, yaşama, e, daha güzel ülkede daha e, yaşama, e, işte tekrar e, demokrasinin, e, yasaların hakim kılındığı, liyakatin hakim kılındığı, doğanın katledilmediği, halkların işte insanca yaşayabildiği e, bir e, seçime e, götürecek e, ve bu anlamıyla e, geleceğimiz çok daha e, iyi, çok daha anlamlı e, olacak. Ya da e, tamamen tamamen e, Türkiye devleti devlet olmaktan çıkacak, tamamen demokrasisi e, rafa kalkmış, e, tamamen yasaları e, komple e, rafa kaldırılmış, tamamen kanunlar artık devre dışı kalmış, mahkemeler, yasalar, her şey de devre dışı kalmış. E, bir kişinin, bir sultanın, bir padişahın, bir halifenin, kendilerini İslam halifesi olarak görüyorlar. E, onların iki dudağı arasında Türkiye e, Cumhuriyeti'nin rejimi e, işte bu sapkın Selefi Vahabi e, düşüncesine uygun olarak değiştirilecek. E, bir tarafta Kürtlere soykırım uygulanırken bir tarafta laikler katledilmeye başlanacak. E, işte e, tüm e, yaşam, tüm değerlerimiz, tüm yaşantımız, tüm değerlerimiz e, ayaklar altına alınacak. Bildiğimiz tüm değerlerimiz ayaklar altına alınacak. Ve böylece e, ülke, cumhuriyet, e, e, ülke olmaktan ve cumhuriyet olmaktan çıkacak. Tamamen bir mafyalaşma, çeteleşmenin hakim olduğu, tamamen Selefi, Vahabi, e, sapkın düşüncesinin tamamı ülkeye hakim olduğu e, bir e, anlayışı seçeceğiz. E, şeye giderken e, bu anlamıyla E, hem geçmişi hem bugünü gören hem gelecek e, gelecekte nasıl olması gerektiğini düşünen bir kardeşiniz olarak seçimlere giderken bu söylediklerimi düşünerek gidin ve on dört Mayıs'ta e, geleceğiniz için, yarınınız için, insanlığımız için, değerlerimiz için e, Yeşil Sol Parti deyin.